Rusların bir varmış bir yokmuş tadında olan eskinin her zaman kötü olur metasını iki bin yirmi üçte de olsak kırabilecek bir aletle karşınıza geldik. Ne kadar bu tank herkes tarafından weak spotları yani zayıf noktaları bilinse de usta ellerde hala adeta Messi'nin ince bilek hareketleri gibi <laughs> mermi çalım-, çalımlayıp zafere giden yolda takım kaptanı olmanızı engellemek gerçekten zor. Yine bir Blitz Hangar incelemesi olmayacak bu videomuzda. Hoş geldiniz World of Tanks Blitz severler. Şimdi bunu yaklaşık iki yüz abone falan olduğumuzda canlı yayın açarız. İstediğiniz tankın, istediğiniz, e, zırh, e, incelemesine de orada Blitz Hangar üzerinden de göstermiş oluruz. Şimdi kısaca, e, bir değerlerinden bahsedelim istiyorum. Yine hiç, e, bahsetmeyelim, bahsetmeden geçmeyelim. iki bin altı yüz ellilik bir can puanınız mevcut. E, yirmi bir tank arasından üçüncü. E, iki bin altı yüz otuz yedilik bir D P M'iniz var. Bu çok iyi bir değer değil. Yani yirmi bir tank arasından on ikinci sıradasınız. E, penetrasyonunuz iki yüz elli sekiz, herhangi bir deliş sıkıntısı, e, yaşamazsanız. E, bunun haricinde, e, dört yüz yirmilik bir alfası mevcut. E, uzaklığa bağlı deliş sıkıntısında da, e, en az sıkıntı yaşayacağınız tanklardan bir tanesi mermi hızı olarak. Bunun, e, haricinde de bahsetmemiz gereken farklı bir şey top dağılımı. Bu da ortalama bir değerlerde sıfır üç yüz kırk dört ile beraber. E, yine, e, dağılıma bağlı faktörlerde de işte kafasını çevirmesi, ilerlemesi, e, taretini çevirmesi gibisinden durumlarda bunlar da gene ortalama bir değerler mevcut. Yani bunda Rus, e, e, Russian Accuracy dediğimiz Rus nişanı bir gene özelliğimiz mevcut burada da. Mobilite kısmına geldiğimiz zaman da mobilite kısmında, e, şöyle bir özelliği var. Yaklaşık, e, iki üç güncelleme önce diyebiliyorum. Belki daha da fazla olabilir. Bir, e, nerf idi bu. Bu daha önce çok daha hızlı, çok daha böyle kıvrak bir tank ol, ol, e, tank olmasına rağmen şimdilerde biraz daha, e, yavaş, daha doğrusu bayağı bir yavaş hale geldi diyelim. E, zaten maç içerisinde de bunlardan hızlanmasına falan göreceksiniz. E, ekstra mesela merak ettiğiniz bir konu olursa yorumlar kısmına yazarsanız gene yardımcı oluruz. E, gene arazi dirençleri de ortalama bir değer diyebilirim. Kamuflaj değerleri de basık bir tank olması nedeniyle de, e, yirmi bir tank arasından üçüncü sırada diyebiliriz. Yani bir, e, F, şey değil, Shift'in M K altı değil ama yine de iyi bir değere sahip. Şimdi geçelim maç içerisindeki değerlendirmelerine önce bir de zırhlarını şöyle kağıt üzerindekini, e, söyleyeyim. E, taret zırhınız iki yüz otuz sekiz milimetre ile ön taraf, yan taraflar yüz doksan, arka taraf yüz altmış iki, gövde zırhınız yüz altmış, yüz kırk ve yüz derece olarak gene sırasıyla devam ediyor. Bunlar ne anlatıyor kısmına gelirsek eğer gene maç içerisindeki anlatmalarımızla sizlere yardımcı olacağız bu konuda. <clears throat> Evet, I S dördü nasıl kullanmanız gerekiyor abi? I S dördün belli bir açısı var abi. Bu belli bir açıya, e, bu açıyla oynadığınız zaman, e, çok güzel işler yapacaksınızdır. Birazdan o açıları zaten göreceksiniz. E, şimdi maçı da anlatmaya başlayalım. Devam edelim. Burada da tekrardan, e, ilerideki dakikalarda anlatacağız. E, yüzümüz kaldı, T V P'miz, T V P'miz kaldı. E, Sheridan'ımız yanarak kül oldu. <laughs> Gene şey gibi oldu, masal gibi oldu. Gene abuk sabuk atışlarımız da, e, mevcut. <laughs> I S dört ile zaten nişan aldığınız zaman atamazsınız. Nişan almadığınız zaman vurursunuz. E, Russian Accuracy dediğimiz şey bu. Yani Rus nişanı. T V P'yi burada bitirebilmek önemli. Çünkü, e, T V P çok sıkıntılı bir tank. Şarjörünü doldurduğu zaman özellikle. Hemen şurada I S, e, E yüze gözükmeden T V P'yi de bitiriyoruz. Bakın. I S dördün belli bir zırhta altın oranı var. Bu altın orana, e, altın oranından nasıl bahsederiz? Şöyle. Altınızı gizleyeceksiniz. Ön altınızı gizledikten sonra yan tarafınızı vereceksiniz. Yan tarafınızda, e, yan tarafınızla ön tarafınızda arasında böyle bir çapraz bir yer var, görüyorsunuz. Daha detaylı dediğim gibi inceleyeceğiz bunları. Bu çok önemli aslında. Ama bu kadarını bahsedebiliyoruz şu anda. Mevcut elimizden bu geliyor. Buradan heat'e geçtiği zaman sizden yüksek tanklar burada delmekte çok fazla sıkıntı yaşamayacaklar. Sizden yüksekte olan tanklar. Ama sizden alçakta olduğu zaman ya da siz üst taraftaysanız buralardan da çok güzel sektirme şansınız var. Onun haricinde düz bir şekilde I S dört ile hiçbir zaman için basmayın. Belli bir otuz derecelik, kırk derecelik açıyla basabilmeniz gerekiyor. Bu, bu şekilde hem ön altınıza bir açı verdiğiniz zaman ön altınızdan sektirme durumunuz olacak. Bunun haricinde de, e, gene ön üstünüze atan tanklar da, e, yüksekte olmasına rağmen o açıyla beraber sektirebilecek ama bu sefer o yan tarafınızdaki dediğim o çaprazınızda, e, ön üstünüzde çaprazınızda bulunan yerlerden delinme şansınız olacak. E, buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Yani birazdan o açıyı da şimdi daha net bir şekilde göstereceğim. E, ne kadar çıkış yanlış olsa da açı doğru. Yani çıkışın yanlış olduğunu birazdan göstereceğiz. Şimdi kanal haritasında A tarafına gitmek isteyen, e, ağır tank ağırlıklı bir maç olduğu zaman buraya biliyorsunuz ben geçiyorum. Bakın çıkış yanlış ama açı doğru. İki tane Type yetmiş birden de sektirmiş bulunduk. Hemen kendimi güvenceye alıyorum. A tarafına gidecek, e, tankları şöyle Ufak ufak inceltiyorum. Bakın V Z'ye bakın abi. İn, izleyin V Z'yi. V Z kilitlenmiş güdümlü Sheridan misil gibi e, A tarafına illa gidecek abi. Yani biz buradayız işte, ateş ediyoruz. Neden hala o tarafa geçmeye çalışıyoruz? Neyse. Şimdi doğru bir çıkış göstereyim sizlere. Biraz daha açı daha ufak olabilirdi gerçi ama. Bakın Type yetmiş birden yüz seksen üçten dahi sektirebilirsiniz. Dediğim gibi palet olarak en kuvvetli tank I S dörttür abi. Tartışması yok. Tartışmaya açık bir olay değildir. Paletiniz hasar alır. Paletiniz kırılır ama hasar almaz. Pa-, e, paletinin kuvvetli olması zaten demek zaten bu demek. Şimdi burada A tarafına bastıktan aldıktan sonra aşağı doğru atlıyorum. Şurada ön üstümü çok e, düz bir şekilde gördüğü için orada Type yetmiş bir delebiliyor. A tarafına dediğim gibi ağır tanklarımız gittikten sonra ben artık bu tarafa gelmem şarttı. Type yetmiş biri gene burada taretimi gösterebileceğim şekilde şöyle heat'lerle beraber zorluyorum. Ayrıca arkadaki T D'lerime de burada spot veriyorum ki bakın onların da canı çatır çutur dört yüzlü, beş yüzlü, sekiz yüzlü ufak ufak eritiyoruz burada. Şimdi burada, e, çok fazla çıkmıyorum. Neden? Arka tarafta üç tane T D'leri mevcut. Ve birazdan bir tanesinden bir atış, e, gelecek ama onu da, e, I S dördün tareti ha-, e, sayesinde sektireceğiz. Hala çıkıyorum. E, taretinizde de çok ince bir çizgi var. Bu, e, taretinizin hemen gamma etinin yan tarafında dikdörtgen, dike doğru dikdörtgen bir kısım var. Buradan da, e, yiyebiliyorsunuz ama çok ciddi ufak, e, çok, e, mükemmel nişan almaları lazım. Bir de yakında olmanız lazım. Hafif ileri geri yaptığınız zaman bu atışları da sektirebileceksiniz. Zaten her tankla ileri geri yapmanız lazım biliyorsunuz. Birinci Type yetmiş biri çektikten sonra, e, ikinci Type yetmiş bire doğru devam ederken yedi yüz dört baktım gör-, görmüyor. E, V T'de hafif, e, şöyle kurtulacağım şekilde açılı bir şekilde güzel bir şekilde çıktık oradan da. Type yetmiş biri önce bir bitirmemiz lazım odaklanmak için ama yüz seksen üç tankı da var, dikkatli olmamız lazım. Evet, çıkmadan zaten bizim T D'miz onu bitirdi. yüz seksen üç baktım görmüyor. Ondan sonra yedi yüz dört de aynı şekilde. Burada V T'ye şöyle aşağı doğru sallanıp bir beş yüzlük H atışımızı sapladık. Şimdi tekrardan gene, e, bu ne kadar hasar olarak az olsa da biraz daha burada zırhını göstermek istedim. Hasar olarak bir önceki maçtan daha düşük. Bir sonraki maçtan, e, daha yüksek olacak. Bir sonraki maç daha yüksek olacak. Şimdi paletinin kuvvetli olduğunu nasıl anlarsınız abi? Şu açıyı verdikten sonra bakın.
<laughs> Paletim delindi ama, e, paletim kırıldı ama hasar almadım. İşte demek istediğim, anlatmak istediğim şey bu. Bu açıları verdiğiniz zaman paletinizden yersiniz. Evet eyvallah ama hasar almazsınız. Bunu, e, I S dört ile kullanabilmeniz gerekiyor. Bunu kullandığınız zaman da çok güzel işler yapacaksınız demektir. Dediğim gibi otuz derecelik bir açıyla çok rahat bir şekilde iş yaparsınız abi. dört bin altı yüz seksenlik bir engellenen hasarım, hasarımız, e, üç bin iki yüz yirmi yedilik de bir, e, hasarımız mevcut. Bu da yeni oynadığımız maçlardan bir tanesiydi. Bu sektirebilmeleri çok daha rahat bir şekilde anlatabilmek için zaten bu maçı aldım. Son maçımız, e, dediğim gibi hasar olarak biraz daha yüksek. Anlatış olarak düşük <laughs> diyormuşum. Hayır. Onda da, e, daha farklı şeyler anlatacağız. Şimdi Middelburg haritasında, e, her zaman için, e, üst tarafta olmanızın, e, avantajı olduğu için ben hemen üst tarafa doğru yönleneceğim. üç tane medium, üç tane de ağır tankımız, bir tane T D var karşıda. E, mediumlar biraz ağırlıktaysa, e, tek bir tane medium yoksa ben genelde bu üst tarafı tercih ediyorum. Dediğim gibi, e, efektif zırhınızın çok daha kuvvetli olacağından dolayı. Evet, e, yakında dediğim gibi, e, canlı yayınlarda çok daha net bir şekilde anlatırım abi kendime. O yüzden böyle bir, e, şey alıyorum. Çünkü ben genel olarak sizlerin ne istediğini, nasıl istediğini de, e, önemsiyorum. Elimden geldiği kadar da zaten ben bunu herhangi bir, e, bir beklenti olmadan açtığım bir kanal bu. Ha tabii ileride bir şey olursa ya onu bilemem. Hani veriyorlarsa vermeyin abi demem yani. <laughs> Ama, e, dediğim gibi biz burada ilk başta eğleneceğimiz, e, size en azından kendi bildiklerimi aktarabilmek adına açtığımız bir kanal bu. Neyse, goy goyu sonra yaparız abi. Goy goy vakti değil şimdi. <laughs> İnce, incelemeyi isteyen arkadaşlar var. Şimdi neden ön, ön, ön tarafa doğru çıkmıyorum? Çünkü E elli M de buradan gelebilir. Beni iki tarafta bastırabilir gibisinden. Ama baktım gördüm o da çekinik davranırken şurada Obje seksen dördü darlayalım dedim. Bir atışımı yaptım. O atış yapacak. Düz bir şekilde görmesine rağmen dokuzuncu seviye olmasından ötürü, e, düzgün de nişan alamadı sanırım. E, burada K P F Z yetmiş artık ben de, de sol tarafa gideceğim derken yanlışlıkla garaja gitti. Arkadaş bakın açılı duruyorum. Dikkat ettiniz mi? Sürekli bir açı halindeyim. T V P'ye şurada H'ye atayım dedim ama burada kafa atanlar, mermiye kafa atanlar da bugün <laughs> Obje seksen dört tankımız mevcut. Arka taraftan geliyorlar. Şimdi sıkıntı durum. Arka tarafa dönmemiz lazım ya da ön tarafa basmamız lazım ki bir yere pozisyonlanabilmek açısından. Ön tarafı daha çok yediğimiz için hemen bu tarafa doğru I S sekizden yiyeceğim atışı, e, hiçe sayarak devam ettim burada. O da zaten bana atmadı. Neyse şimdi bu tarafa pozisyonlandık abi. Bütün tanklar ön tarafımızda. Hemen ön üstümü, şu ön altımı, e, tankın ölüsüne doğru yasladım. Sonradan şu tepeciyi önüme alarak geri çıktım ama o da zaten bana atmadı. I S sekiz hala bana çıkıyor özellikle. Şurada paletli bir şekilde aldım.
Diğer, e, sol taraftan da bizim tanklarımız, e, atış desteği veriyorlar. E L mi genelde, e, alıyorlar. Ben de burada zaten birazdan E L M'e sıkacağım. Çünkü, e, I S sekiz zaten beni delemiyor. Açımı vermişim. Rahat pozisyondayım. Herhangi bir sıkıntı yaşamayacağım. O yüzden E L M'i bitirebilmek çok daha önemli. beş yüz yirmi beşlik güzel bir atış yaptık. O da bittikten sonra artık I S sekize doğru hafiften gidebiliriz. Bakın delmekte gayet sıkıntı yaşıyor. Abi, e, şimdi modül hasarları ile ilgili aslında bir video da çekmek istiyorum. Yani ammo rack'lerini, cartlarını, curtlarını da. Bu da bir iş yani bayağı. Hiçbir şey bilmiyorsanız şuraya attığınız zaman abi taretle, e, gövde arasına attığınız zaman arkadaşlar sanki boyunluk takmışlar gibi böyle, e, <laughs> tarete sabit kalabiliyor. E, baka kalıyor yani, öyle söyleyeyim. Taretini çeviremiyor. O da komik, e, <laughs> sahneler çıkartıyor. Bildiğim böyle baykuş gibi kalıyor abi, şey gibi. <laughs> Neyse, şimdi ağır tanklımızı kullanarak da burada yani ön plana atlıyoruz. Atlamasak da olurdu ama arka tarafta, e, e, medium tankımız var. Onu korumak için gitti geldim. Biraz daha atış yemesin diye. Ama o da T elli yediye öldü. E, ben de burada hasar yemiş oldum. Neyse. dört bin dokuz yüz kırk yedilik bir hasara, e, geldik. iki bin kırklık bir sektirmemiz var. Artık burada dedim elimden gelen hasarı yapayım gibisinden. T elli yediye de burada basacağız artık. Ne olursa olsun E yüz onu rahat rahat alır gibisinden. Evet, birçok maçta böyle dayanamıyorum. Zaten böyle haldır huldur saldırıyorum. Yani o dayanamamak hasar yapmak için değil abi. Bakın şimdi gene bir açı veriyorum. Ama ikinci açıyı veremeyeceğim. Çünkü dümdüz artık paletli bir şekilde kaldım. <laughs> Evet. E, dayanamamamın sebebi hasar yapmak değil abi. Yani sıkılmışım artık. Sıkılmışlığımın, e, acısını, e, abuk sabuk basarak, e, çıkartıyorum. Evet, I S dörtte bu şekilde dediğim gibi, e, sormak istediğiniz bir sorularınız varsa ya da, e, yönlendirmek isterseniz dediğim gibi gene yorumlara yazabilirsiniz. iki bin yirmi üç metasında, e, I S dördü kullanan eller hala, e, çok güzel işler çıkartabiliyor, çok güzel işler yapabiliyor. E, umarım beğenmişsinizdir sizler de. Önümüzdeki maçlarda tekrardan görüşmek üzere diyelim. Kendinize dikkat edin.